İyi akşamlar. Türk, Türk Traktör günlük grafik dört e, Kasım'dı. iki, üç, dört, dört Kasım'da evet bir videosunu yapmıştım. Nerede olduğumu buluyorum da hani ben de e, hatırlayayım diye. Yani ellinin altındaymışız. E, tabii orada şeye bakıyorduk. Yani biz aslında bir süredir yüz kırk sekiz desteğini artık takip ediyoruz Türk Traktör'de. Daha önceleri yüz altmışı takip ediyorduk. E, kırılmasıyla oraya doğru gayet e, ölçeklenebilir, tahmin edilebilir bir yerden destek aldı. Şimdi düşüş, bir kırmızı göremezsiniz burada. Gerek yok bir kırmızı çizmeye. Nereden çizseniz kırıldı o kırmızı. Düşüş durdu. Şimdilik durdu. Yani yüz kırk sekiz bozulmadan artık burada genel manada bir düşüşten söz etmek pek mümkün değil. Bakın onu söylüyorum. yüz kırk sekiz önemli bir destek, kırılıyorsa o zaman düşüşe devam ediyor deriz. Tak diye buraya kırmızıyı koyarım hemen. E, dolayısıyla yeni dip yapmış olur. E, mantık bu kadar basit. Ve bir toparlama var. Yani yukarı doğru en azından bütün elli ortalamanın, işte kısa ortalamanın üstünde kalmaya çalışıyor. E, bugün de yüz yetmiş beş direncine bir hareket görmüşüz. De benim şeyimi çeken o değil. İlgimi çeken o değil. İlgimi çeken şurada. Bakın şöyle. Şurası hacimleri görüyorsunuz. Muazzam bir ticaret dönüyor burada. Yani bir alıcı var, bir hacim var, bir pozitif bir durum var Türk Traktör'de. Bu şu demek anlamına gelmiyor. Yani kesin yüzde yüz şuraya gider, buraya gider, buradan coşar. O anlama gelmiyor. Ama şimdi bir hacim oluşuyorsa bir, bir şey oluşuyor. Bir pazar vardır. Yani bir gelen giden kapısını çalan vardır. Bu olumlu. Ee, kısa ortalamanın üstünde dediğim gibi kalması olumlu. ellinin üstünde kalması olumlu. yüz yetmiş beş direnci artık önümüzdeki hafta tabii izlenir. Yani bu kadar hacmin bir işe yarayacaksa eğer bu hacim, bu giriş yüz yetmiş beşin üstüne gitmeli. Ee, arkasından yüz seksen beş yüz seksen yedi civarlarına bakarız. Daha önceki bir destek hattıydı. Direnç olması beklenir. <clears throat> Olmayabilir de tabii. yüzde yüz değil. Ee, orayı da geçersek iki yüze bakarız. yüz altmış iki ara destek. Yani ara destekten kastım şu. E, bir şey olursa ya da yüz altmış alınabilir burada yine. Eğer bir savrulma olursa, aşağı yönlü bir hareket olursa, e, en kısacılar tabii böyle yüz kırk sekiz yüz elliden belki maliyetlenip karda pozisyon kapatmak isteyenler varsa onların belki kullanabileceği stratejik bir alan olabilir. yüz altmış yüz altmış iki aralığı oraya e, hareket olursa ona göre de bir strateji kurulabilir. altmış R S I kuvvetli bir bölge yani altmış e, R S I. Yani normalde senedin güçlü kalması beklenir bu R S I seviyesinde. M A C D tekrar al vermiş. Yani burada bakın bir sat e, kesti, bir denemiş de. Daha önceki haftalarda yüz yetmiş altıyı geçememişti. Şu, e, arkasından bir satış. <clears throat> Tabii M A C D hemen orada sat veriyor, dönüyor. Şu anda da bugün kapanışta al kestiğini görüyoruz. Olumlu. Yani M A C D de olumlu, R S I de olumlu. E, dirençleri geçiyorsa sorun yoktur. Bu girişler bir işe yarıyordur. Bir e, hedefi vardır diye düşünüyorum piyasanın. E, onun için dirençler de yeni haftada takip edilmeli. Herkese iyi akşamlar.